Şimdi grup ve component nesneler hakkında biraz bilgi verelim. En başta düzenleme araçlarından componentlardan bahsetmiştim. Aynı zamanda nesneleri grupla yapabiliyoruz. Componentlar blok gibi çalışır. Gruplar ise componentları ya da başka objeleri gruplayıp farklı gruplar halinde kopyalamamıza yarar. Gruplar kopyalandığında birinde yaptığımız değişiklik diğerlerini etkilemez ama componentlarda öyle değildir. Birinde yaptığımız değişiklik diğerlerini etkiler. Şimdilik hemen bir kapı modelleyelim mesela. 210 santim yüksekliğinde, 90 genişliğinde, 210 da yine yüksekliği olsun. Böyle bir kapımızı modelleyelim şimdilik. Bağımsız olarak tabii ki. Bunun mesela follow me komutuyla yapabiliriz. Kapımızın şimdi kasasına şöyle rastgele çizeyim. Böyle bir kasası olsun. Buradaki fazla çizgiyi de siliyorum. Bunu follow me komutuyla kasamızı oluşturalım. Daha sonra şöyle bir de bu noktayı yakalayabilirsiniz. Bir kasamız olsun. Oluşan fazla şeyi silelim. Kasamızı da burayı kapatacak şekilde şu noktaya kadar yükseltelim. Böyle kapısı ve kanadı olan bir kapı olsun. Burada gördüğünüz gibi bunun beyaz, bunun mavi olması sebebi biri düz demek yüzeyi, biri de tersi demek. Bu şekilde reverse face diyerek çizimlerimizin hepsini yüzeyleri ters çevirebiliriz. Ya da bu şekilde kalıp ters olanları ayırabiliriz. Ya da bunları birbirlerine şunu da reverse face deyip hepsini seçip ters tıklayıp hepsini düz yüzeylere oluşturabiliriz. Şurada da düz kaldı. Reverse face diyerek hepsini yüzeyin dış yüzeyi, mavi olunca da iç yüzeyi belirliyor. Bir yüzeye malzeme atarken o arka yüzeyini etkilemediği için içine ve dışına farklı yüzeyler atayabilirsiniz. Böyle bir kapı oluşturduk. Bu kapıyı sağ klik yapıyorum ve Make Component yapıyorum. Grupta yapabilirim. Component sağ klikten çıkıyor. Ben şimdi bunu kopyalayacağım için Component demek istiyorum ve buna ismini yazabilirim.
Create diye oluşturdum component'ımızı. Ben bunu yine kopyaladım. Başka yerlerde oluşturdum diyelim. Component olduğu için mesela burada kapının, burada component'ın içine girmek için tabii onu bahsetmedim. Bunların her birini fark ettiğiniz bir tıklıyor. Diğerleri gibi component olunca bir şurada bir dikdörtgen prizması yapalım. Buna normalde ben tıkladığım zaman bu bir component olmadığı için her bir yüzeyini ayrı ayrı algılıyor. Bunu nasıl tek tıkladığımda hepsini bir seçmiş oluyorum. Bu component üzerinde değişiklik yapmak istediğimde çift tıklamam lazım. Çift tıklayıp içine giriyorum. Artık dışarıdakiler silik görünüyor gördüğünüz gibi. Mesela kapının kasasını genişletelim diyelim. Şurada gördüğünüz gibi şu ekranda da bunlar genişlemiş oluyor. Birinde yaptığımız değişiklik diğerlerini etkilemiş oluyor. Peki bu component'ı farklılaştırmak istiyoruz diyelim. Yani bunlar gibi değil de farklı kapı tiplerimiz olsun. Aynı şekilde şöyle yapabiliriz. Ya bunu patlatacağız, yeniden component yapacağız ya da bu component'ı make unique, yani eşsiz ve diğerlerinden farklı bir component olsun diye make unique yaptığımızda bunlardan artık farklı olacak. Şimdi çift tıklayıp girelim. İçinde yaptığımız değişiklik diğerlerini etkilemeyecek. Artık bu başka bir blok ama bunu kopyalarsak hemen bunu kopyalayalım. Bu artık bunun ismi de farklı. Kopyaladık. İleriye öteledik diyelim. Bu artık eşsiz farklı bir component oldu ve onu kopyaladığım için bunda yaptığım değişiklik bunu etkiler ama bunları etkilemeyecek. Şimdi bakalım. Burada gördüğünüz gibi burada yaptığım değişiklik bunu etkiledi ama bunları etkilememiş oldu. Bunlar grup olsaydı ben bunları seçip make group yapsam ve bu grubu kopyalasam bir yere, sonra bu grup bundan bağımsız olacak. Bunda mesela bunu sildiğim zaman gördüğünüz gibi bunu etkilemeyecek. Gruplar böyle componentları ya da bir yüzey üzerinde o objeyi korumak istiyorsanız ama çoğaltmayacaksınız, grup yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanılabilir. Genel olarak prensip olarak component ve grup nesnelerinin farkı bu. Bu grup ve component'lara ulaşmak için burada default tray kısmında outliner diye bir sekme var. Burada da yaptığımız grup ve component'ları görebiliriz. Yani mesela bu grubun içinde tıkladığımız zaman, pardon, şunu kapatayım. Tıkladığımızda bu grubun içindeki kapı elemanlarını, bu grubun içindeki kapı elemanlarını tek tek görebiliriz. Bir objeyi çıkartmak istediğimizde de bunu tutup sürükleyebiliriz. Yani bu artık bu grubun elemanı değil ya da bunu tutup bunun içine attığımızda da bu kapıyı, pardon, bu grubun içine alabiliriz. Şöyle içine alabiliriz.
Farklı grupları burada ayarlamalar yapabiliriz. Gördüğünüz gibi kapı, kapı artı bir oluştu. Yani bunların ikisi farklı bir component. İsimlerinde de farklı olduğunu anlamış oluyoruz. Bu arada programın içinde farklı component nesneleri de var. Mevcutta bulunan. Bu kapı pencereleri, mevcutta bulunan component üzerinde de değişiklik yapabilirsiniz. Bu outline üzerinde grupları ve componentları böyle görebiliriz. Hangi component hangi component'ın olduğu. Aynı zamanda burada component penceresinin içinde program içinde mevcut olan componentları da görebiliriz. Burada in model dediğimizde bizim yaptığımız componentlar. Yani bu kapı var. Şu an bu insan figürü de component olduğu için bunu tıklayıp direkt yapıştırabiliriz. Yaptığımız componentlar burada görülüyor. Yüklemek istiyorsak buradan farklı component tiplerini seçebiliriz. Mesela Architecture component'ın içinde işte belli bina modelleri var hazır. Bunları da kullanabilirsiniz. Modellemenizde. Sadece binada yok tabii ki. Farklı component türleri var. Teftiş olarak seçebilirsiniz. İnsan figürleri, mobilyalar, kapılar, pencereler, bu tür teftiş elemanları burada mevcut component olarak geliyor.